Bırak canım, ne kadar zor olabilir? Bırak canım, ne kadar zor olabilir?
Durun bir dakika.
Unuttu ismini şimdi. <laughs> Unuttun ismini İrem. Kimin bu ses?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Rafadan Tayfa Sesini Bil oyununu oynayacağız.
Evet İrem. Bugün Sesini Bil oyununu oynayacağız. Sen Rafadan Tayfa'yı seviyor musun?
Evet.
Rafadan Tayfa'nın hangi karakterini en çok seviyorsun?
Em, sevim.
Sevim'i en çok mu seviyorsun sen?
Evet.
Ben Hayri'yi seviyorum.
<laughs>
Ben Hayri'yi en çok seviyorum. Hepsinin sesini iyi biliyor musun? Sence hepsini hepsini doğru tahmin edebilecek misin?
Evet. Evet ama em, adlarını biraz <laughs> karıştırabilirim.
Evet arkadaşlar, bu oyunda şimdi ben İrem'e sesler salacağım. İrem de onları bilmeye çalışacak. İrem, arkadaşlar da oynasın bizimle.
Olur.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu iki saniyeliğine durdurun ve elinize kağıt kalem alın ve sizinle beraber bu oyunu oynayalım. Başlayalım mı İrem?
Başlayalım, durun durun durun. Ben anlamadım ki bu kağıt ve kalem ne?
Kağıt ve kalem sana verdim. Şimdi sana sekiz tane ses salacağım.
Evet.
Sen de onları bilmeye çalışacaksın. Bir numaraya kimin sesini duyduysan onu yazacaksın. İkiye onun sesini, üçe onun sesini.
Hmm, tamam anladım.
Anladın mı?
Evet.
Birinci sesle başlayalım mı? Bakalım kimin bu ses?
Evet, hadi videoya geçelim.
Bahsettiğin gizem bu muydu? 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 Ba
Evet arkadaşlar, birinci sesimiz buydu. İrem yazdı tahminini. Yazdın mı İrem?
Evet.
İkinci sese geçelim mi?
Evet, geçelim hadi.
Hadi ikinci sese geçiyoruz.
Annem çamaşır ipi istemişti. Eve dönerken yumak elimden kaptı. Annem çamaşır ipi istemişti. Eve dönerken yumak elimden kaptı. Annem çamaşır ipi istemişti.
İrem zorlanıyor.
Eve dönerken yumak elimden kaptı. Annem çamaşır ipi istemişti. Eve dönerken yumak elimden kaptı. Annem
Evet İrem, yazdın mı?
Hayır, yazamadım.
Yazamadın mı?
Adını unuttum. Ya <laughs> neydi adı? Ha! Yazdım.
Sence doğru mu İrem?
Evet, bence doğru, bilmiyorum.
Tamam, hadi üçüncü sesimize geçiyoruz.
Tamam.
Bakalım bunu doğru tahmin edebilecek misin?
Tamam.
Oo! Karşımda beş taş ustası varmış da haberim Yokmuş. Oo!
Yazdım.
Karşımda beş taş ustası varmış da haberim yokmuş.
E, bu kolaydı çünkü.
Oo!
Bildin mi İrem?
Evet. Bil
Evet, insan bildikten sonra kolay oluyor değil mi?
Evet. Ama bilmedikten sonra tabii ki çok zorlanıyor insan.
Evet arkadaşlar, siz de bildiyseniz yazın ve oyunumuza devam ediyoruz.
Evet, hadi geçelim.
Sonunda kontrol edeceğiz bakalım İrem'de kaç tane doğru cevap var ve sizde de ne kadar doğru cevap var.
Evet.
Büyütülecek bir şey yok canım. Çalışırsanız zamanla öğrenirsiniz. Büyütülecek bir şey yok canım. Çalışırsanız zamanla öğrenirsiniz. Büyütülecek bir şey yok canım. Çalışırsanız zamanla öğrenirsiniz. Büyütülecek
Anladın mı İrem kim o?
Hayır.
Ne oldu İrem?
Ay. Ya.
Ve geçiyoruz İrem.
Ya.
İrem İrem hatırlayamadı bunu. Yazamadı ve beşinci sesimize geçiyoruz İrem.
Bırak canım, ne kadar zor olabilir? Bırak canım, ne kadar zor olabilir? Bırak canım, ne kadar zor olabilir?
O kadar kolay ki.
Bırak canım, ne kadar zor olabilir? Bırak.
Durun bir dakika.
Unuttu ismini şimdi. <laughs> Unuttun ismini İrem. Kimin bu ses? Kimin bu ses? Evet, sanırım İrem'in aklına geldi. Altıncı sesimize geçiyoruz İrem. Hazır mısın?
Evet.
Altıncı sesimize geçiyoruz.
Mahalle sayenizde o günlerdeki gibi şenlendi çocuklar. Mahalle sayenizde o günlerdeki gibi şenlendi çocuklar. Mahalle sayenizde o günlerdeki gibi şenlendi çocuklar.
Ay dur bir dakika.
Mahalle
Kim o İrem?
Hmm.
Hatırladın mı? Evet, çok merak ediyorum İrem ne yazdı diye. Hazır mısın İrem?
Evet.
Şimdi yedinciye geçiyoruz. Yedinci sesimize geçiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Siz de umarım yazmışsınızdır. Ve yedinci sesimize geçiyoruz.
Hadi hemen bozulma akıllı Hafiye. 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 Hadi hemen bozulma akıllı.
Oldu mu İrem? Aklına geldi mi?
Evet. Ay yazdım yok.
Ve sekizinci son sesimize geliyoruz.
Evet evet.
Ve tahminleri alalım.
Evet.
Arkadaşlar, Basri amcanın bahçesine bakın.
En sevdiğim.
Arkadaşlar, Basri amcanın bahçesine bakın.
En sevdiğim.
Arkadaşlar, Basri amcanın bahçesine bakın. Arkadaşlar, Basri amcanın bahçesine bakın.
Bunu ne anlatacağım?
Arkadaşlar.
Bu benim en sevdiğim karakter.
Hazır mısın İrem?
Evet hazırım.
Evet ve... Hmm.
Tamam, hazırım.
Evet, tahminleri aldık. Şimdi doğru cevaplara geçiyoruz. Bakalım kimin bu sesler? Ve bir numaraya geçiyoruz. Bir daha dinliyoruz onları. Onu daha doğrusu.
Bahsettiğin gizem bu muydu?
Söyleyeyim mi?
Bahsettiğin gizem bu muydu? Ba-
Kimin bu ses İrem?
Kamil.
Evet, Kamil doğru cevap. Kamil doğru cevap. İrem bildi. İkinci sesimize geçiyoruz. İşte buydu.
Annem çamaşır ipi istemişti. Eve dönerken yumak elim...
Akın.
Kim?
Akın.
Evet Akın, bunu da bildin İrem. Bakalım sekizde kaç tane doğru olacak? Üçüncüye geçiyoruz. Üçüncü sesimize neydi?
Oo!
Hale.
Karşımda beş taş usta...
Evet, üçüncü sesi de doğru bildin İrem, aferin. Üçüncüsü Hale'ydi.
Dördüncüyü unuttum ben.
Şimdi dördüncüye geliyoruz. Bir daha dinleyelim.
Büyütülecek bir şey yok canım. Çalışırsanız zamanla öğrenirsiniz.
Ne oldu İrem? Ne yazdın?
Bir şey yazmadım.
Bir şey yazmadın mı? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Rüstem abi.
Ya nasıl unuturum be?
Rüstem abi İrem.
Mert'in ve Akın'ın
Evet, abisi değil mi? Ve İrem'de üç tane doğru, bir tane yanlış oldu. Ve beşinci sesimize geçiyoruz. Bakalım beş neydi?
biliyorum.
Bırak canım, ne kadar zor olabilir?
Hayri.
Evet, Hayri'nin sesi. Evet, altıncı sesimize geçiyoruz. Hani bir daha dinleyelim, ne, hangisiydi?
Mahalle sayenizde o günlerdeki gibi.
Basri amca. <laughs>
Evet, Basri amca, altı numarada Basri amca var. Basri amca. İrem kaç tane doğru oldu? beş tane doğru oldu.
Hmm, evet.
Bir tane yanlışım var. Daha doğrusu dolduramadın onu ama yanlış sayılıyor değil mi?
Evet.
yediye geçiyoruz.
Hadi hemen bozulma akıllı Hafiye.
Mert.
Hadi hemen bozulma akıllı Hafiye. Hadi.
Ne dedin?
Mert.
Evet, Mert. Akın'ın abisi değil mi?
Evet.
Evet, Mert. Ve sekizinci son sesimize geldik. Bakalım bu hangisiydi?
En sevdiğim
Arkadaşlar, Basri amcanın bahçesine bakın.
Sevim.
<laughs> Evet, bu ses de Sevim'e ait.
Arkadaşlar.
İrem, kaç tane doğru oldu? yedi mi? Evet arkadaşlar, siz de aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım kaç tane doğrunuz oldu? İrem'i geçebildiniz mi?
Bence onların sekiz.
Onların sekiz mi?
Bence.
Ama belki onların aklına da gelmedi.
Yo, bence onların sekiz çünkü benden daha iyi biliyorlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar, böyle daha fazla videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.